Herkese merhaba. Ağustos iki bin yirmi beş yılı için astrolojik tahmin burç yorumu Terazi burcu temsilcileri için. Ağustos iki bin yirmi beş sizin için yılın en verimli dönemlerinden biri olacak. Çünkü Mars gezegeni güç, enerji ve motivasyon kaynağı. Ağustos ayında burç haritamızın itici gücü sizin burcunuza geçiyor ve yirmi üç Eylül'e kadar burada kalacak. Ve bu harekete geçme, bir şeyler yapma, bir şeylere ulaşma, bir şeylerle mücadele etme, düzeltme ihtiyacını, gereksinimini, arzusunu doğuruyor. Bu rekabet etme arzusunu doğuruyor. Bir şeyleri birine kanıtlama ve ileri gitmek için elinizden geleni yapma. Ve yirmi iki Ağustos'tan itibaren transit Güneş sizin on ikinci evinizde, burç haritanızın on ikinci evinde olacak. Bu gizli olan, gölgede kalan, örtülü olan şeylerin evi. Buna rağmen Mars sizi ileri itecek. Ve evet, zaman zaman rüzgara karşı gidiyor gibi, akıntıya karşı yüzüyor gibi hissedebilirsiniz. Ancak bu durumla mücadele etme hissi ileri gitmek için ek bir teşvik haline gelecek. Ay boyunca iş veya evdeki meşguliyet programınız veya koşullarınız değişebilir. Bu hem yaşam programınızı hem de iş programınızı kişisel hayatınızdaki partnerinizin meşguliyet programını etkileyebilir. Ağustos'un ikinci yarısı en az bir ay sürecek alışılmadık bir aşamanın başlangıcı ve bu dönemin, bu aşamanın sonuçları size rahat bir nefes aldıracak. Bu dönemin sonuçları bir hastalığı, sorunu, korkuyu veya güvensizliği geride bırakmanıza izin verecek. Kendinizi karmayla hesaplaşmış, payınızı ödemiş, ağır bir yükten kurtulmuş gibi hissedeceksiniz ve şimdi kader size daha hafif ve aydınlık bir yol açacak. Ağustos ayının en önemli astrolojik olaylarını ve bunların burcunuza olan etkilerini adım adım daha ayrıntılı olarak tartışalım. bir Ağustos'ta Venüs gezegeni Satürn ve Neptün gezegenlerine göre gergin bir açıda olacak. Bu yedinci ve onuncu astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bugün bazı insanların veya hatta bir grup insanın başarılarınıza imrendiğini hissedebilirsiniz. Bugün boyunca özellikle size bir şekilde bağımlı olduğunuz veya ilişkilerinizi bozmak istemediğiniz insanlarla sabırlı olmanız önemli. Yani bugün ilişkilerde sabır göstermek önemli. Böylece ilişkileri mahvetmemek ve sizin için bir şekilde avantajlı olan insanların desteğini kaybetmemek için. altı Ağustos'ta Mars gezegeni sizin burcunuza geçiyor ve yirmi üç Eylül'e kadar burada kalacak. Bu yılın en aktif, verimli ve hareketli dönemi. Kendi burcumuzdan geçen Mars'ın transiti bize hareketsiz kalma imkanı vermez. Bu, içimizdeki başarıya ulaşma arzusunun harekete geçtiği bir zaman ve bu aktivite fiziksel seviyede sporla uğraşma, spor gezileri, yürüyüşler gibi veya iş veya ilişkiler alanında kendini gösterebilir. İlişkiler söz konusu olduğunda şu anda süreçlerin başlatıcısı sizsiniz.
Evet, kendi burcumuzdan geçen Mars'ın transiti bizi normalde olduğumuzdan daha hırslı, daha agresif, daha sinirli yapabilir. Daha sabırsız ve hoşgörüsüz hale geliriz. Bu enerjik olacağınız ve rekabetten korkmayacağınız bir zaman. Güneş altındaki yeriniz için mücadele etmeye hazır olacaksınız. Bu Mars transitinin sizin için en başarılı ve verimli şekilde geçmesi için altı Ağustos'tan yirmi üç Eylül'e kadar olan bu dönem için net ve somut planlarınızın olması önemli. Genellikle böyle bir aşamada uzun zamandır düşündüğümüz ancak hep şüphe duyduğumuz, ertelediğimiz veya henüz zamanı olmadığını düşündüğümüz planları aktif olarak hayata geçirmeye başlarız. Ve şimdi planlarınızı hayata geçirme zamanının geldiğini hissedebilirsiniz. sekiz Ağustos'ta Mars gezegeni Uranüs gezegenine göre şans açısında olacak ve bu birinci ve dokuzuncu astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bu hızlı, beklenmedik ve başarılı olayları gösteren bir açı, yani beklenmedik bir şans. Ve özellikle yirmi üç yirmi yedi Eylül arasında herhangi bir yılın başında doğanlarınız için belirgin olarak kendini gösterecek. Ancak doğum tarihiniz ne olursa olsun tüm teraziler bugünün çok hızlı enerjilere sahip olduğunu, bir şeylerin beklenmedik ve başarılı bir şekilde gerçekleşebileceğini, beklenmedik ve mutlu bir rastlantı veya beklenmedik bir buluşma olarak hissedebilir. Bugün boyunca bazı olaylara tepki verirken dikkatli olmak, hızlı, cesur veya hatta küstah olmak, düşünmeden ve şüphe duymadan tepki vermek önemli. Bu açının etkisi pratik olaylar alanında veya zihinsel alanda beklenmedik bir karar veya aydınlanma olarak kendini gösterebilir. Ve yine bu açının etkisini tüm teraziler hissedecek, doğum tarihiniz ne olursa olsun, ancak en çok yirmi üç yirmi yedi Eylül arasında herhangi bir yılın başında doğanlarınız hissedecek. dokuz Ağustos'ta Kova burcunda beşinci evinizde dolunay gerçekleşiyor. Dolunay, sonuçlanma, doruk noktası, netlik ve sonuçlar getirir. Beşinci ev ise neşe, kutlama, yaratıcılık, duygularımız, duygularımız, aşk ve aynı zamanda çocuklarımızın evidir. Bu kişisel kendini gerçekleştirme ve kendini sunma evidir. Bu dolunayla ilgili ne olabilir? Burada çocuklarınızla ilgili önemli olaylar olabilir. Ama bu beklenmedik veya alışılmadık bir şey değil. Bu zaten devam eden süreçlerdeki sonuçların zamanı. Kimisi için bu bir çocuk doğumu olabilir, kimisi için çocuklarınızın işlerinde önemli olaylar. Ayrıca kişisel yaşamınızda bir netlik zamanı, eğer burada tam bir belirsizlik yoksa, kimisi için bu birine karşı duygularını fark etme dönemi olabilir, kimisi için bu bir randevu daveti veya şimdilik sadece yeni bir tanışma olabilir. Beşinci ev aynı zamanda kutlama ve kutlama etkinliklerinin evidir. Bu nedenle bu dönemde davet edileceğiniz parlak bir kutlama etkinliği gerçekleşebilir ve genel olarak beşinci ev duyguların evidir.
Bu nedenle bugün duygusal bir olay gerçekleşebilir. Hatta bu sadece duygusal bir bağınız olan insanlarla arkadaşça bir buluşma olsa bile. Ve aynı gün dokuz Ağustos'ta Mars gezegeni aynı anda iki gezegene, Satürn ve Neptün gezegenlerine muhalefette gergin bir açıda olacak. Mars'ın aynı anda bu iki gezegene de muhalefette olduğu böyle bir açı çok nadir olur. Geçen sefer böyle bir olay Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda gerçekleşti. Bu açı bizi planlamadığımız bir yönde harekete geçirmeye zorlayan dış olayları gösterir. Ve bu açı sizin birinci ve yedinci evlerinizi etkilediği için burada anahtar partnerlerinizle ilgili olaylar sizi harekete geçmeye zorlayabilir veya birine ve onun çıkarlarına karşı bir karşıtlık, bir çatışma hissi yaratabilir. Bu açının etkisinin hissedileceği süre birkaç gün artı eksi olacak. Burada eski bir konu sizin ve başka biri arasındaki eski bir tartışma gündeme gelebilir. Bu pozisyonunuzu tekrar kanıtlama ve çıkarlarınızı savunma ihtiyacını doğurabilir. Gördüğünüz gibi dokuz Ağustos için çok fazla astrolojik etki var. Bu yüzden günün fırtınalı geçmesi bekleniyor. on Ağustos'ta Mars gezegeni Plüton gezegenine göre şans açısında olacak ve bu birinci ve beşinci astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bu güçlü ve olumlu bir açı Şubat iki bin yirmi dördün ortasında başlatılan veya planlanan işlerde şans getirecek. Her iki gezegen Mars ve Plüton güç ve mücadeleyi temsil eder ve aralarındaki olumlu açı güçlü ve olumlu bir güç alanı yaratır. Bugün boyunca ellerinizi kavuşturarak oturmamalısınız. Bir seyahatte veya bir kutlama etkinliğinde şans sizi bekliyor olabilir. Ayrıca bu bir yarışma veya yarışmada zafer olabilir. Bu çocuklarınızla veya kişisel yaşamınızla ilgili parlak ve önemli bir olayın göstergesi olabilir. Bugün boyunca ilginç bir yer ziyaret edebilirsiniz. Bu bir kutlama etkinliği, konser, sergi olabilir. Yani çevrenizde olup bitenlere duygusal olarak bağlı hissetmenizi sağlayacak bir yer. on bir Ağustos'ta Merkür gezegeni Aslan Burcu'nda on birinci evinizde düz hareketine başlıyor. Merkür'ün geri hareket dönemi sona eriyor ve şimdi bir etkinliğe hazırlık süreçlerini tamamlayabilirsiniz. Bu, uzun zamandır planladığınız bir projeye yeniden başlayabileceğiniz bir zaman, bu ne olursa olsun ve eğer son iki veya hatta üç hafta boyunca otoritenizin, önemliğinizin, etkinizin biraz sarsıldığını ve azaldığını hissettiyseniz, şimdi itibarınızın, bulunduğunuz sosyal çevredeki önemliğinizin yeniden yükseldiğini göreceksiniz. Bu dönemde eski dostluk veya arkadaşlık ilişkileriniz yeniden canlanabilir. Kimisi bir zamanlar durdurduğunuz eğitim kursuna yeniden başlayabilir. Burada internet üzerinden gerçekleştirilen işle ilgili yeni planlar olabilir. İnternet üzerinden ürün ve hizmetlerinizin reklamı ve tanıtımı ile ilgili yeni planlar olabilir.
on iki ve on üç Ağustos'ta bu ayın en parlak ve olumlu astrolojik olayı gerçekleşiyor. Bu, refahı, bolluğu temsil eden iki gezegenin kavuşumu. Aşk, fırsatlar ve genişleme, kendimize ve çevremizdeki dünyaya olan memnuniyeti sembolize eder. Bu, küçük mutluluk gezegeni olarak adlandırılan Venüs gezegeninin büyük mutluluk, şans ve fırsatlar gezegeni olarak adlandırılan Jüpiter gezegeniyle kavuşumu. Bu kavuşum onuncu evinizde, burç haritanızın onuncu evinde gerçekleşiyor. Bu, burç haritamızın zirvesi. Bu, sosyal ve kariyer merdivenindeki statümüzü ve basamağımızı gösteren sektördür. Bu nedenle bu kavuşum hayatınızda önemli, olumlu ve anlamlı olaylar getirebilir. Kimisi için bu evlilik dönemi, çocuk doğumu, gayrimenkul satın alma, sizin için önemli bir kutlama, tören ve en önemlisi önemli bir etkinliğe katılma dönemi olabilir. Bu işinizle ilgili önemli bir olay da olabilir. Bu iş yerinizde bir etkinlik olabilir. Bu şirketinizin genişlemesi, bir sunum veya maaşınızın artırıldığı veya bir bonus aldığınız bir dönem olabilir. Ayrıca bu süre zarfında yasal statünüz özellikle daha iyi yönde değişebilir. Bu süre zarfında önemli belgeler veya izinler alabilirsiniz. Ayrıca ebeveynlerinizin işlerinde önemli olaylar da olabilir. Bu, kendinizi en iyi şekilde gösterebileceğiniz bir zaman. Ayrıca burada sizin için çok önemli bir satın alma gerçekleşebilir. Yani genel olarak bugünler evlilik yapmak, kendi işinizi kayıt ettirmek, işe girmek, gayrimenkul satın almak veya diğer büyük alımlar için çok iyi bir zaman. on üç Ağustos'ta Beyaz Ay, Selene ışık güçlerinin ışını ve burç haritasındaki koruyucu meleğimizin projeksiyonu burç değiştiriyor ve yedi ay boyunca on birinci evinize Aslan Burcu'na giriyor. Beyaz Ay'ın transit geçişi bu astrolojik eve karşılık gelen işlerde özel bir kutsama ve üstten koruma getirir. Bu süre zarfında, yani önümüzdeki yedi ay boyunca ilginç ve etkili insanlarla tanışabilirsiniz. Aynı düşüncelere sahip insanlardan oluşan bir gruba katılabilirsiniz. Bu insanlarla birlikte bazı planlarınızı ve projelerinizi hayata geçirebilirsiniz. on birinci evimiz koruyucu meleğimizi sembolize eder. Bu nedenle önümüzdeki yedi ay boyunca bir nevi çifte üstten rehberliğiniz olacak, kaderin sizi neye veya nereye çağırdığını hissedeceksiniz. Beyaz ayın bu transiti yeni başlangıçlar için kutsama getirir. Bu yedi ay boyunca vaftiz annesi veya vaftiz babası olarak görev almanız istenebilir. Bu transit sırasında sağlık uygulamalarıyla veya hayırsever işlerle uğraşan gruplara katılmak çok olumlu olabilir. Bu, kardeşiniz veya kız kardeşinizle ilişkilerinizin iyileşeceği bir zaman ve ayrıca parlak ve karizmatik bir arkadaş edinebilirsiniz. Ve ilişki arayışında olanlar için bu sizin uzun zamandır aradığınız kişiyle tanışmanızı sağlayabilecek bir zaman.
Beyaz ayın bu tranzitinin her burcu olan etkisi hakkında ayrı bir video yapacağım. yirmi üç Ağustos'ta Başak Burcu'nda on ikinci evinizde yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay yeni bir enerjinin doğuşu, genellikle bir ay boyunca hissedilen yeni bir enerji akışıdır. Ancak bu yeni ay özel olacak çünkü Eylül'de gerçekleşecek bir sonraki yeni ay yirmi bir Eylül'de sadece yeni ay olmayacak, aynı zamanda güneş tutulması olacak. Bu da Başak Burcu'nda on ikinci evinizde gerçekleşecek. Bu nedenle şimdi bu yeni ayın enerjisiyle Eylül'ün yirmilerinde kendini gösterecek olan konu şimdi sadece doğuyor. Bu yeni ayın enerjisi hangi yaşam alanlarını etkileyebilir? Öncelikle burada göç, taşınma ile ilgili konular olabilir. Eğer bu konu sizin için güncelse, yani kimisi taşınma veya uzun süreli bir seyahat izni veren belgeler alabilir, kimisi oturma izni alabilir veya başka bir ülkede, başka bir şehirde veya bölgede gayrimenkul satın alabilir. Ayrıca bu kötü alışkanlıklarınızla ve bağımlılıklarınızla aktif olarak mücadele ettiğiniz bir zaman, bağımlılıklar bu kelimenin geniş anlamıyla on ikinci ev sırların evidir, dünyadan gizlediğimiz şeylerin evidir. Bu nedenle bu sizin açıklamadığınız şeylerle uğraştığınız bir zaman, yani hatırladığınız ancak bile yakınlarınıza anlatmadığınız süreçlerle uğraşmak. on ikinci ev aynı zamanda kronik hastalıkların evidir. Bu kendinizle ilgilenmek, vücudunuzu temizlemek ve gençleştirmek için profilaktik tedavi yaptığınız bir zaman. Bu nedenle tedavi, sanatoryum veya bir tatil beldesi ziyareti için çok iyi bir zaman. on ikinci ev aynı zamanda yalnızlık sektörüdür. Bu nedenle kimisi bu dönemde daha sık doğaya gidebilir veya kendi yazlığına veya başka bir yalnız yere gidebilir, kendi düşünceleriyle baş başa kalmak için. on ikinci ev aynı zamanda hayırseverlik sektörüdür. Bu nedenle bu süre zarfında birine bir şekilde yardım edebilir, sizin için değerli birine özen gösterebilirsiniz ve ayrıca bu dönemde eskimiş bir şeyi yenilemek isteyebilirsiniz. Örneğin evinizde bir tamirat yapmak, evinizde veya çalışma alanınızda bir yeniden düzenleme yapmak. Eski bir evi, örneğin büyükannenizin evini tamir edebilirsiniz. Yani eskimiş bir şeye adeta yeni bir hayat vermek isteyebilirsiniz. Bu aynı zamanda yaşam ritminizin değiştiği bir dönem. Bu iş programınızdaki veya genel olarak meşguliyet yapınızındaki değişikliklerle ilişkili olabilir. on ikinci ev aynı zamanda gizli ilişkileri sembolize eder. Bu nedenle bu süre zarfında gizli tutacağınız ilişkilere girebilirsiniz ve genel olarak on ikinci ev temizlik evidir. Yeni bir aşamaya hazırlık evidir. Bu nedenle yaşamınızda böyle büyük bir temizlik yapabilirsiniz. Hem olaylar düzeyinde hem de düşünceleriniz düzeyinde.
on ikinci ev aynı zamanda geçmişin evidir. Bu nedenle bu süre zarfında geçmişinizden insanlar geri dönebilir veya bu hayatınızda bir zamanlar yaşananlarla ilgili anıların veya yanınızda olan insanlarla ilgili anıların dönemi olabilir. yirmi beş Ağustos'ta Venüs gezegeni Aslan Burcu'na on birinci evinize geçiyor. Venüs tüm dünyevi zevkleri ve nimetleri sembolize eder. Venüs'ün ana işlevi zevk almaktır ve on birinci ev sizin için sosyal gerçekleşme evidir. Bu nedenle bu süre zarfında normalde olduğunuzdan daha sosyal olarak aktif olacaksınız. Bu süre zarfında arkadaşlarınızla ortak bir seyahat gerçekleşebilir. Bu dönemde sizi normalde olduğunuzdan daha sık bazı etkinliklere davet edebilirler. Çocuklarla ilgili önemli bir etkinlik gerçekleşebilir. Venüs'ün bulunacağı Aslan Burcu, gururu, gurur duyduğumuz şeyleri sembolize eder ve bu çocuklarınızın başarılarıyla veya arkadaşlarınızın veya kardeşinizin veya kız kardeşinizin yaşamındaki sevindirici olaylarla gurur duyacağınız bir zaman. Ayrıca Venüs maddi nimetleri sembolize eder ve on birinci ev internetin evidir. Bu nedenle bu süre zarfında internet üzerinden bir şeyler satın alabilir veya eğer bu işinizle ilgili ise bir şeyler satabilir, pazarlayabilir ve bundan iyi para kazanabilirsiniz. Kişisel yaşamınızda arayış içindeyseniz bu süre zarfında sizin için çok ilginç ve hoş bir tanışma gerçekleşebilir. Umut verici, bu tanışma internet üzerinden veya arkadaşlarınız aracılığıyla gerçekleşebilir. yirmi altı Ağustos'ta Merkür gezegeni Kara Ay'a göre gergin bir açıda olacak ve bu ikinci ve on birinci astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bu sizin için hoş olmayan bir konuşmanın gerçekleşebileceği bir zaman veya aldığınız bilgi sizi memnun etmeyebilir. Hoş olmayan bir iz bırakan bir konuşma gerçekleşebilir. Bugün kendinizi aldatılmış hissedebilirsiniz veya size kaynaklarınızın planlarınızı gerçekleştirmek için yeterli olmadığı veya yeterli fırsatınız olmadığı gibi gelebilir veya tam tersi aşırı kendine güvenli olabilirsiniz. Bugün boyunca düşüncelerinizin ve eylemlerinizin uygun ve rasyonel olmasını sağlamak önemli. Ağustos'un sonu, Eylül ayındaki sonbahar tutulma koridorunun yaklaştığını hissettirecek bir zaman. Bu hepimizin burç işaretimiz ne olursa olsun yaklaşan bir şeyin heyecan verici ve endişe verici hissiyatını hissedebileceğimiz bir zaman. Endişe verici düşünceler, rüyalar, ön sezilerimiz olabilir. Bu tutulmaların arifesinde normaldir. İlk tutulma yedi Eylül'de altıncı evinizde gerçekleşecek. Bu yaşadığımız ve çalıştığımız koşulları, yaşam ve tarzımızı sembolize eden evdir. İkinci tutulma yirmi bir Eylül'de on ikinci evinizde gerçekleşecek, geçmişin ve sırların evi. Ve bu sizin burcunuz için birçok sonucu getiren, geçmişinize farklı bir farkındalık kazandıran ve aynı zamanda bazı dolap içi iskeletlerinden kurtaran bir zaman.
Elbette tutulmaların etkisi hakkında ayrıntılı olarak ayrı bir şekilde konuşacağız. Ancak şimdi bilmeniz gereken endişe verici düşünceler, önseziler ve yaklaşan veya baskı yapan bir şeyin hissi tutulmaların arifesinde normal hislerdir. Kendinize daha fazla dinlenme zamanı tanıyın ve sık sık her şeyin yolunda olduğunu kendinize hatırlatın. İşte Ağustos iki bin yirmi beşin astrolojik açıdan böyle olacak sevgili terazilerim. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum. Lütfen kanala abone olun, çok sevineceğim.